Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size değişik bir arızayla ve çok bu arıza arkadaşlar suistimal edilecek bir arıza. Cihaz sürekli %15'te gözüküyor. Yani cihazı doldursanız da %15'te <clears throat> ya da bu cihazda %15 gösteriyor ya da sizin cihazınızda sürekli %20 gösterecek ya da %10 gösterecek. Bu tamamen bir örnek arkadaşlar. Cihaz arkadaşlar bakın direkt %15'te başladı bende. Ben bu cihazı açıyorum. Hep %15'te gösteriyor. Şarja takıyorum. Hep %15'te gösteriyor. Yani bu cihaz sanki hiç dolmuyor ve hiç boşalmıyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bakın cihaz aslında %15 gösteriyor ama cihaz boş. Yani aslında cihaz %15 değil de örnek veriyorum şu an %1'de ki açmaya bile kalkış yapamadı. Öyle söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar bu arıza <clears throat> batarya arızası değil arkadaşlar. Şöyle bir arıza. Cihazın arka kapağını açın. Cihaz Note 13 Pro 4G. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Vicdansız bir teknik servisin eline düşerseniz bunu arkadaşlar servis ücreti değil de parça değiştim ya da anakart tamir ettim gibilerinden bir size bir şey de söyleyeyim. Bakın şimdi cihaz açılacak. Bakın. Şarja bakın. Bakın şimdi şarja geçecek. Dikkat edin. Ya da cihaz açılacak artık hangisi bilmiyorum. Cihaz açılsa da arkadaşlar direkt %15 gösterecek. Bakın şimdi. Evet, açılış yapıyor şu anda. Cihazın arkadaşlar yani göstergesi doğru gözükmüyor. <clears throat> Evet, bakın cihaz açıldı arkadaşlar. Demin kapanan cihaz bakın kaç gösteriyor? %15. Ama cihaz %15 değil aslında. Bakın. Çekiyorum. Gene %15'e duruyor ama şimdi cihaz kapanacak arkadaşlar. Şarjı bitecek. Tak diye kapatacak. Demin açılmayan cihaz açılınca %15 gösterdi. Şimdi cihazın arkadaşlar arka kapağı yapışkanla ısıtarak söküyorsunuz. Ben söktüm. Şimdi arkadaşlar bakın buraları da söküyorsunuz. Üst koruma kapağını söküyorsunuz arkadaşlar. Bütün vidaları. Evet, söktükten sonra bakın karşınıza ne çıkacak. Yani arkadaşlar maalesef suistimal edilecek bir arıza aslında. Eğer ki çok kolay arkadaşlar buradan ekmek çıkar diyenler vardır maalesef. Yani şu niyetle yapabilirsiniz. Ona bir şey demiyorum. Kardeşim benim teknik servis ücretim atıyorum 200 lira ya da 300 lira. Ben bunu yaptım kardeşim, ben bunun parasını alırım. O ayrı bir şey. Ama cihazda farklı bir arıza varmış gibi konuşup da 800 lira 1000 lira demek bu tamamen farklı bir şey arkadaşlar. Bu insanca yaklaşılacak bir durum değil.
Ama bir ücretim vardır kardeşim. Ben bunu cihazı açıyorsam, kapağını açıyorsam, bir tane vidadan dolayı sorun varsa ben bundan arkadaşım bir şey değiştirmem ama benim teknik servisim ücretim 300 lira kardeşim demeye hakkım var. Buna kesinlikle bir şeyimiz yok arkadaşlar. Bununla alakalı bir durum söz konusu değil, onu söyleyeyim. Bakın cihaz çalışıyor hala %15'i demin kapanan cihaz. Şimdi arkadaşlar buradaki <clears throat> bu olay genelde arkadaşlar çift bataryalarda çok başımıza geliyor. Bakın bu cihaz aslında daha önce düşmüş, darbe yemiş. Neyse. Bakın. Gördünüz mü? Bu yerinden fırlamış. Yani tek batarya takılı olsa bile cihaz çalışıyor ama arkadaşlar gösterge doğru çalışmıyor. Şimdi bakın şarja takacağım. Bakın kaçta başlayacak. Bakın şu an şarja taktım. Bakın açılış kaçta başlayacak. Şimdi düzelecek mi düzelmeyecek mi görün. Demin %15'te başlayan batarya şarj. Bakalım şimdi doğru bakın. Ne gösterdi arkadaşlar? Doğrusunu gösterdi. %5. Aslında cihaz %5 arkadaşlar. Şu an bu cihaz dolacak arkadaşlar. %5, 6, 7 diye doğru bir şekilde gidecek. Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Maalesef yani vicdansız teknik servislere gelmemeniz dileğiyle. Çünkü tamam bu bir, yani bunu herkes yapacak diye bir şey yok. Ya da bunu evde elinden geliyorsa açıp bakabilirsin, eyvallah, ama dediğim gibi kardeşim benim teknik servis ücretim 300 lira ya da 250 lira, 400 lira neyse. Buna herkes kabul arkadaşlar ama bu ne derler, bataryanın konnektörü yerinden çıktığı için yok anakartı tamir ettim. Anakart arızalıydı. Şarj entegresi bozuktu. İşte atıyorum batarya ID'leri kopmuş vesaire vesaire. Bunları diyerek arkadaşlar 1000 lira almak da pek de hayırlı iş değil arkadaşlar. Yapanlar var mı? Var tabii ki de. O yüzden ben bu videoyu atmak istedim arkadaşlar. Belki birinin başına gelmiştir. Belki birileri elinden geliyorsa eğer kapak açmak, bunu çıkarıp takabilirsiniz. <clears throat> Bataryanın bir tanesi arkadaşlar yerinden çıkmış. Başka bir şey değil. Burada ama dediğim gibi arkadaşlar şimdi burada kapak sökme olayı var. Kapak cam olduğu için kırılabilir. Adam diyebilir ki kardeşim kapağın fiyatı atıyorum ne kadar kapağın fiyatı 350-400 lira. Şimdi ben bu işten zarar edebilirim düşüncesiyle kapağı açarken kırılacağı düşüncesiyle 400 lira isteyebilir. Misal veriyorum. Bak bunlar ayrı şeyler.
Ama benim şahsi fikrim işin doğruluğu. Kardeşim benim teknik servis ücretim 300, 400, 500 neyse. Budur yani. Ama bu iş ben anakart tamir ettim, ben anakartının şurasını yaptım demek değil arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu meslekte maalesef bunlarla biz görüyoruz, duyuyoruz, ediyoruz. Var, yok değil arkadaşlar, var. <clears throat> O yüzden ki arkadaşlar yani bir kişi işte atıyorum ben hiçbir şey değiştirmesem de yapacağım fiyat bu diyenler dürüst hani teknik servis olduğunu söyleyebilirim. Ama ben bakayım da işte fiyatını size söyleyeyim deyip de daha sonradan farklı farklı şeyler çıkıp da size söylüyorsa işte yani örnek veriyorum adam size işte benim servis ücretim 300-400 deyip de çok dersiniz ve gittiğiniz teknik serviste tam bir iyi bir çocuksa ve size böyle bir oyun oynarsa geçmiş olsun. 1500 liralık olursunuz. Demek istediğim bu arkadaşlar. O yüzden her zaman güvendiğiniz yerde iş yaptırmanıza fayda var arkadaşlar. Bazen arkadaşlar yani işini yapan, doğru söyleyen kişi arkadaşlar hakkını verin arkadaşlar. Yani burada bir tane vida ya da bir tane işte yerinden çıkmış bunu oturttum, bunu taktım meselesi değil. Dürüstlük önemli arkadaşlar bu işte. Evet arkadaşlar herkese geçmiş olsun. Durum bundan ibaret. <clears throat> Bakın cihaz 8 oldu bile. Yani doğru göstergeye geçti. Bak 5'te 8 oldu. Demin de ne yaptı? Direkt %15'te gösterdi. Ama cihaz %15'te değildi aslında. Evet arkadaşlar. Yani demem o ki şimdi tek normal mesela örnek veriyorum. Şimdi bazı arkadaşlar çok gelebilir. 300 lira 400 lira teknik servis ücreti mi olur? Şimdi arkadaşlar şimdi siz özel servislere gönderiyorsunuz. Adam diyor ki parça parası 1000 lira, işçilik abi 2000 lira. Yani hiç de zorunuza gitmeden ödüyorsunuz. O yüzden arkadaşlar Dürüst insanları üzmeyin. Bazen para önemli değil. Aldatılmak daha kötü bir şey. O yüzden siz kapalı kutuyla veriyorsunuz sonuçta. Bu adamın insafına kalmış bir şey. Bu yüzden önemli diyorum zaten. Bir de arkadaşlar yok artı hattı böyle olmuş, şöyle olmuş deyip böyle abartı abartı anlatanlar kesin arkadaşlar bir şey vardır. Kesin o işte bir saçmalık vardır. Aman ha, kanmayın. Arkadaşlar herkese geçmiş olsun. Görüşmek üzere.